Öğretmenim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tunahan. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim öğretmenim, siz?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor hayat? Neler yapıyorsun? Mahallede, evde.
Ee, mahallede top oynuyordum. Ee, evde yani televizyon izliyordum. Uyuyordum, kalkıyordum, <laughs> yemek yiyordum.
Geçenki yaptığımız, hatırlıyor musun neler yaptığımızı?
Ee, E ile başlayan E ile biter. A ile başlayan A ile biter.
Evet. A'la E, E sesi çalışmıştık değil mi?
Eşyalar
Hmm. Şimdi biz yine e, A'la ve E sesiyle ilgili çalışma yapacağız ama ben geçen bir şey maçı izledim. Anadolu Efes Fenerbahçe final maçı. Sen de izliyor musun?
İzliyorum hocam.
Nasıl? Sen Efeslisin bildiğim kadarıyla.
Evet hocam, tabii ki de.
E, kaç kaç?
İki bir.
iki bir. En son kim yendi?
Efes.
Efes yendi değil mi? Diğer maç nerede?
Efes mi hocam?
Efes'in sahasında değil mi? Sinan Erdem'de. Sence üç iki yapabilir mi Efes? Yoksa Fener şampiyonluğa ulaşır mı?
Fener şampiyon oluşmasını istemiyorum ama ilişki olmasını istiyorum.
üç iki Efes yenmesini istiyorsun. Ben de heyecanla izliyorum o maçları. Bakalım hak eden kazansın.
İyi.
Şimdi ben burada e, sana hayvanları çıkarttım. Şimdi sen hayvanları biliyor musun? Hangi hayvan?
Aslan, at, arı, ayı, akrep,
Evet.
eşek, ejderha, eşek arısı.
Eşek arısı değil mi bu? Biraz daha büyük.
Evet.
Şimdi bu sesleri eşleyeceğiz. Bu seslerin nasıl yazıldığını eşleyeceğiz. Aslan hangi sesle başlıyor? A, A sesi.
A.
A sesi bu büyük A. A. Sen de yapmak ister misin? Beraber yapalım.
A.
Beraber yapalım. Tut kalemi. A yapacağız. Aslan. A. A aslanın A sesi.
A.
A. Bu büyük A. Akrep. Akrep A sesi. Bu küçük A. Hadi beraber yapalım. Aferin, çok güzel yaptın. Çak. Çok güzel yaptın. Arı, at, ayı, aslan. A sesiyle başlıyor değil mi?
Evet.
Hadi şimdi sen yap A sesini. Bir büyük A yap, bir küçük A yap. Eşleyelim.
A, büyük A, küçük A. Aferin. Anadolu Efes. A sesi. Anadolu Efes'in A sesi.
A.
Eşek, eşek arısı, ejderha. E. Hangi sesle? Eşek hangi ses?
E.
E. Ejderha.
E.
E. Şimdi büyük E yapacağım. Burada da büyük E var. Eşleyelim. E. Hadi beraber yapalım. E. Çok güzel. Çok güzel E yaptın. Şimdi küçük E yapacağım. Beni izle. Küçük E. Hadi sen de yap. Beraber yapalım. Küçük E. Çok güzel yaptın. Aferin sana. Aferin. Hadi kendin yap. Ben sana yardımcı olmaya çalışayım. Bana küçük A yapalım. Küçük A. Büyük A. Küçük A.
Küçük A mı yapıyorum?
Küçük A yap. Aferin. Bana büyük E yap. E sesi. Anadolu Efes'in A'sı, Anadolu Efes'in E'si, E sesi, A sesi. Çok güzel çalıştın Tunahan. Teşekkür ediyorum. Çak. Diğer ödevlerde görüşürüz. Diğer derslerde görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Görüşürüz hocam.